Genellikle öyle dalı kız. Vallahi alı.
Ana babam çiçek almış.
Ha.
Oo.
Hangisini bana aldın aşkım?
Hepsi senin.
Teşekkür ederim hayatım.
Bize yok mu?
Teşekkür ettim.
Al.
Al birer tane de size.
Aa, tamam ben şimdi sonra. Ay ne kadar güzelmiş.
Ay.
Bana vermesen de olur.
Bunların şeyi.
Ben böyle bakarım.
Bak şu daha güzel, en güzel. Bir de kokusu var bunun.
Ah.
Mis gibi bir koklasana.
Sarı senin olsun kızım.
Yalnız anneme uzatıyor yine.
Al kız.
<laughs> İşin garip tarafı yine anneme uzatıyor.
Bak bunlar da kalıcı, sürekli daha büyüyor. Biçiyorsun kışa girerken.
Ay. Onlar çok güzel var ya şöyle kıyılara. Hülya gelin o kıyıdan değil mi bunlar?
Ee,
Aa, tamam.
Nereye koyayım ben bunları?
Kesin enişteyle beğendim ben biliyorum.
Şu e...
Enişteyim götürdü.
yok tek gittim ya hiçbir yere.
Enişteyi götürmedin mi?
Bunlar sulanacak ya ben sulayacağım.
Oo.
Nereye alacağız bunları? Şuralara.
Ee, hep.
Hı hı.
Şu büyükten niye aldın?
Ee,
Şu büyükten niye kapını ona şey yapacağım ya.
büyük değil ya, büyük değil.
Yok şu büyük gibi de Hülya aha şu dediği.
Hepsi küçük.
Aa, şu ne kadar güzelmiş.
Niyetiyim.
Arkadaşlar bakar mısınız? Gerçekten çok güzel.
Bunları tandırın ona koyayım Makbule abla. Şöyle şey yaptıracağım şöyle.
Ee,
Oraya rengerek rengerek oraya dikeceğim.
Anne seni şu rengarenk <laughs>
Oğlum ya hadi.
Durun yavrum, durun yavrum, durun yavrum. Kurban olurum ben size. Ha. Ben durun.
Bu da almış başını sallıyor.
Herif sen üç tane mi aldın bundan ya?
renk renk almış değil mi?
Bunların rengerek bir onda bir.
e bunların bu saat bunlar küçük gelmez mi bu şeyleri?
Yok yok.
Bunlar pek güzel büyüyünce.
Büyür büyür.
Bunları bizim görümce bu böyle almış, böyle dikmiş, şöyle olmuş.
Kocaman böyle top top.
Bunlar fazla büyümeyenden, boy vermeyenden.
Ee,
Buna şimdi şey yapacağız.
nereye mi dikeceğimiz?
Bunu, bunu her taraf değil de bunu.
Vallahi her tarafa dikecek.
Ee, ben de bunları bu şeyde böyle sarsıda bekleteceğim.
Yok yok.
Yok yok.
Şey yapacağım bunu Allah izin verirse yaptıracağım. Rengerek rengerek. Hani o var ya.
Anne ne güzel de rengi
Heh.
Aynen kulağına.
renkli.
Heh, oraya böyle sıralayayım şey yapacağım dikeceğim.
İyi böyle hepsine
Can da güzel.
Ömer amca sana böyle çiçek alıyor mu?
alıyor.
Oh.
Tamam kırmızı dört tane.
Ömer amcan kendine çiçek alabiliyor mu dedi. <laughs> Sonra alabilir gözümü görünüyor.
<laughs> Alır alır. Oh. Ee, daha önde var. Önde de çiçek var.
Ha önde de var kızım. Onu, onu şunu bir çırpayım ben de.
Var mı?
Ön tarafta da var.
Dur çırpma işlemini en son lütfen. Ay şunların güzelliğine bakar mısınız?
Kızım bunları ben şöyle çardağa dedim babana, bunlar çardağa takacağım. Bunları çardağa.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Heh.
Oo.
Sanki Ali Hülya'nın şeydekiler daha mı güzeldi lan?
Ya sularsan bu da güzel. Gel.
Yok yok.
Bunlara hep bakacağım. Bakın istiyor.
Yok bakacağım, sulayacağım, onu dediğim gibi diyeceğim. Bunlar şeye takacağım, rüzgar inşallah atmaz. Bunları şöyle çardağa takacağım şöyle.
Şunların güzelliğine bakar mısınız?
Çardağa. Şundan bak çok güzel oluyor Mahmut abla.
Girişteki ilk çiçekçiden mi aldın?
Hatta şunu bir çırpak ya.
Şöyle var ya oluyor. Şunlar şöyle.
Yok yok. Oradan buldum ben de.
Dur, dur canım gidelim.
Oo, mis gibi burcu burcu koktu.
Aha devrildiler.
Aha.
Kızım, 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 kızım.
Aha tut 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 kızım kızım deme.
Önce yer hazırlamamız lazım.
Onu hemen beton aldın mı? Yok.
Hı?
Çimentoyu almadın yere.
Evet,
Arkadaşlar
Lan ne alayım deme bir onu, onu aldım
Önce
renk renk çiçek.
da.
çalışın çalışın. Bir, iki, üç.
Yani
Bak bütün tozu
Şuna Şöyle diyormuş, yer yapacağım.
Şimdi güzel.
Arabanın kapağını.
He.
Yer.
He, sanki şey gibi şöyle.
Oo.
He he he.
He.
Oraya dikeceğim. Tandır o ne diyorum ya başta başa anlamadım.
Tamam.
He he. Yok toprak olacak.
Tamam işte hani.
He, beton olacak oralara ne gerek. Oraya dikeceğim.
Mis mis.
Bunu.
Sen ne yapıyorsun tatlım?
Abla abla. Senin şu di asmaları dipleri var ya, dikeceğin ne güzel asmaları.
Olmuyor ya, çiçekler ektim oldu.
Ne
Bilmiyorum bakacağım.
Çiner almış.
diyeceksin?
Dibine toprak koydum bakalım.
Bir de boya almış.
Getir baksın ha bunu lafı.
Başka?
Oldu ben oynamışım açılmıyor bari.
Bak bak.
Oo.
Arabanın temizliği sizden.
Aman iyiyim kaldı bir çiçek.
Hayır.
Bu ne yapıyor kız?
Nerelere gittin?
O ne ördü la? Elif.
Teşekkürler.
Efendim?
Yine met aldım.
Ne diyorsun anne?
He Gülcan'a ne yapayım? Gülcan anca et seviyor. Et istedi.
Vallahi yeniydik ya.
Sen sirke istemişsin. Aha sana sirke.
He, iyi, teşekkür ettim.
Başka?
Başka da bir şey yok.
Var.
Ekmek aldım. Var daha var.
Başka bir şey yok.
Var.
Evet, evet daha ne olsun? Allah bereket versin yavrum.
Cipsi var orada. Baba benim poşetimi aldı gene.
Bu benim poşetim güzel.
Be benimkini bırakın orada üç tane.
Bunları ne yapmak biliyor musun? Ali. Şuraya şuraya.
Yok canım diyeydin daha neler.
Ali.
Arkadaşlar.
Bu lazım mı?
Baksana şunları var ya.
He.
Şuraya yapacağım şöyle.
Baba.
Babacığım.
Şunlara.
Babacığım bu lazım mı?
Söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Yok kızım.
Şuraya atalım şöyle. Olur mu canım?
Baba.
He kızım.
Bu lazım mı?
O derken?
Hayır.
Yok o lazım.
Ali.
Ver onu da ver onu da.
Arkadaşlar renk renk çiçeklerimiz.
Bir, iki, üç, dört, beş. Diyorum ki şunları böyle şuraya yapayım şöyle.
Haydi ben gidiyorum. Hadi güle güle. Hadi bay bay.
Şuraya.
Hadi ben gidiyorum.
Şöyle bir şey edelim.
Anahtarı vereyim çalıştırıyor.
Birini bırak şeyin.
Ne? Temiz otumu al.
Eee çiçekliğim de görmedin mi temiz otunu ha? Gördün mü bu koca? Allah.
Temiz otu değil ki o.
Aha kızım vallahi temiz otu.
Ne var?
Ana.
İşte.
Şurayı.
O çiçeği de orada.
Ne güzel işte. Beraber büyüsünler.
Babam da su al.
Aha.
Arkadaşlar.
Dur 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 evet evet.
Şunun kokusu ayrı bir güzel.
Benim
Pembe olan benim. Pembe olan benim.
Görüyor musun temiz otu?
Semizotu çıktı annene.
bir şey değil mi? Pembe ama ağır bak bir.
Gübresi var.
Ağır.
Aha. Hadi gelin fazla.
En hafifi de bu ne?
Onu ha, senin gibi sana vermiş onu.
Olur mu da aynı.
Bu kilo olduğu için bana vermiş.
Bu seneye de çıkıyor dediler. Yani ekmeğe gerek kalmıyor.
Gel.
Takalım mı?
Gel bakalım.
Gel güzel.
Gel gidelim gidelim.
Baba.
Bunların yeri şurada.
Oo. Ana bunlar devrili.
Abo vallahi devriliyor.
Devrilsin devrilsin.
Kolay gelsin.
Gel.
Oo.
Oraya mı? Öyle değil.
Canım benim.
Bir bana bıçak bana ya.
Işık atalım.
Aba babamın üstünde. Gitti gitti.
Ali öyle öyle değil.
Ya.
Şöyle olmaz onlar. Şöyle ortada.
Baba ben nereye asacağınızı söyleyeyim mi?
Ha.
Tam şurası bak.
Biri şura.
Hı.
Biri orta.
Öyle mi diyorsun?
Tabii.
Kafamıza derdim şöyle şöyle kıyılarak. Şöyle güneş gör, görmesin. Biri ortaya olsun.
Kırmızıyı ortaya koy.
Aynen dur.
Bence masanın üstüne koy, masanın üstüne dursun.
Olmaz, rüzgar devir.
Rüzgar atar kızım.
Tamam. Çivi ama sağlam çakma.
Bunları bile Ali, bunları bile rüzgar atar.
Şunları bir araya toplayın.
Hadi gel.
Nereye koyayım onları?
Bir sulayak şu kurular önce.
Tamam.
Gel gel.
Nerede sulayacağım?
Hı? Bilmiyorum ki.
Oraya yakın hortum
Gel olacak işte.
Sen kız çivi getir getir.
işte.
Ali al da gel hemen.
Arkadaşlar bizimkiler devam ediyor.
Hadi gel. Şöylece görmüş olduğunuz gibi.
Anne onlar sulanacakmış. Orada sulamayalım mı?
Onları sularız yavrum hemen. He dur. Hortum ucunu getir dur.
Suya koy.
Getir suyu yok kızım. Devrilmiş Elif. Tut. Tut. Tut, tut kızım.
Ben sulayayım mı? O oraya bana ver.
Tamam dur. Sen de fazla sularsan dur.
Niye fazla sulayayım canım?
Sen aç.
Sen bana söyle ben sularım.
Çevir şunu bir. Az aç. Elif. Az aç kızım gel.
Öyle topraktan.
Öyle değil Elif. Ağır ağır. Aha salyangoz. Ana kurca.
Anne bu suyu tutuyor, çektiğiyle bir oluyor.
Az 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 az. Dur salyangoz bak hele kurca.
Anne niye öldürdün?
Ne yapacağını yiyor. Siz şimdi.
Anne çeksene.
Dur dur.
Rengarenk almış babam.
Hortumu çek yavrum.
Rengarenk almış canım babam benim ya.
Eşme. Beğendim.
Beğenmez olur muyuz baba, şunların güzelliğine bak ya. En sevdiğim şeylerden bir tanesi bu. Nasıl beğenmeyi?
Hep iki iki almışım, üç almışım. Başka renk yok muydu?
Yok ya, başka ne renk var?
Aha kırmızıları. Kırmızı kaç tane Elif?
Alırsın yaranamazsın, almazsın. Şimdi gerisini demeyelim.
Büyümüş. Büyüklenmiş.
Anne şurada ha getirdim.
Suyu kapatır mısın anne?
Tamam.
Kapat anne hadi.
Bitti mi?
Kapat kapat.
Bitti kapat. Yıkar hepsini.
Bunlar şimdi şöyle bir.
Ne yapacağız bunları baba?
Hı?
Şunlar pek güzel. Halan kıyıda vardı ya.
Ben babamın yanına gidiyorum.
Bunu böyle asıyorum.
Ha, orada. Ha.
Ay!
Öyle mi ettin?
Hı.
Ben ortaya dediydim ya neyse.
Şimdi rüzgar bunu atmayacak öyle mi?
Kırmızıyı ortaya alalım.
Hı hı.
Hayır, sarı ortaya bence.
Hah. Tamam.
Baba oradan düşer. Çok
Düşmez.
Burada yani.
yanlış yere bence düşer.
Bence düşmez.
Öyle değil. Birinde ortaya ya.
Bence düşer Gülşah.
Ali ortaya yapak şöyle.
Hı. Ortada olmaz oğlum.
Olmaz.
Bu aynı şey değil.
Arkaya takaydınız şu tarafa.
Birinde şöyle.
Arkadaşlar.
Bunu da.
Kafamıza
Kafamıza düşmediği sürece sıkıntı yok.
iple bağlayak böyle.
Bence o pembe olmadı oraya.
He?
Pembe olmadı oraya.
Evet.
Hangisi?
Oldu.
Şunu mu şunu?
Baba.
Hı.
Dur şu, şunu ver gel. Hani ben dedi olmadı dediler de bakalım.
Hayır onu demedim ben. Pembenin çivisi olmadı dedim. Beni anlayan olmadı ki bir türlü.
Duydun mu? Hadi.
Ha.
Ne demiş kız?
Ne bileyim ben. Yine de bir daha. Ha.
Tamam yeter baba.
İyice. Çiğ daha. Niye öyle ki?
Denizine diyor ondan.
Ha.
Girmiyor ki.
Şuraya çivi yapaydım. Bak. Öyle de şey yaparsa
Hı, tamam
Tamam böyle.
katılıyor mu burada?
düşme.
Şimdi düşmez. Şu onların çivilerini de bence sabitleştir baba düşmez.
Buralar güzel olmadı mı?
Arkadaşlar çok güzel oldu.
Çok güzel oldu.
Çok güzel oldu.
Şöyle.
Değil mi? İyi oldu.
Mükemmel oldu.
Hı, çok güzel.
Ellerinize kollarınıza sağlık. Güzel günlerde kullanmak dileğiyle.
Bunu üçlü şuraya olmaz mıydı?
Hı? Oraları da olabilir de yok.
Arı sokmazsa bizi iyi.
Bunu şuraya alsaydık.
Hı.
Diyor ki şunu birini mesela bu da güneş yiyelim. Şuraya al diyor.
Bence çardağımız çok güzel oldu. Hiç dokunmayın.
Bence de değil mi?
Aman.
Arkadaşlar.
Ne yapalım?
Eğer videolarımızı beğeniyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşça kalın canlarım benim.